Anneciğim burayı dağıtmışsın sen ama acil toplaman lazım. Neden biliyor musun? Doğum günü konseptini yavaş yavaş hazırlayacağız biliyor musun? Nereye kuralım sence?
Anne bak.
Buraya kuralım mı? Bak burası.
Bak şunu şuraya yapıştıralım.
Ama onu yapıştırma olayı da burası olmaz, haklısın. Boş bir duvar olmalı. Neresi olmuşsun?
Şurası.
Burası mı? Olabilir aslında biliyor musun? Mantıksız değil Rüzgar. Bence de ya burası olsun, bir de burası geldi benim aklıma. Buraya da böyle balonları falan koyarsak güzel olabilir.
Ya anne balon şeyleri koymayalım. Balonları.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi ki? Kim geldi?
Yapıştırdım. Hadicemiz geldi.
Ay teyze hoş geldin Ayşe teyze, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız yavrum?
Sağ olasın, vaktinde geldin. Gel gel. Rüya okuldayken biz de onun doğum günü hazırlıklarını yapıyoruz, tamam mı? Bir konseptimiz var. Görsen dibin düşer. Neler var neler, inanamazsın. Ama bir de konsepti nereye kuralım bilemedik. Burası mı daha iyi sence? Burası mı? Sen ne düşünüyorsun?
Bilmem.
Bak gel ben sana malzemeleri göstereyim hazırsan eğer. Bak. Ya yarın bunlardan süs yapacağım. Böyle kavanoza koyacağım falan, çok havalı olacak.
Böyle şöyle açalım bunu da.
Konsept ya gösterme ya, çok heyecanlanıyorum.
Böyle.
Blackpink konsepti.
Bu ne?
Blackpink teyzeciğim, yeni bir grupmuş bunlar. K-pop grubu mu diyorlar, ne diyorlar?
Bizim zamanımızda da vardı yavrum.
Var mıydı teyze Blackpink sizin zaman? Bu teyze bence biraz uyduruyor.
Anne bak şunu şöyle yapıştırayım mı?
Şimdi bunu bir yere asacağız. Göster.
Şuraya yapıştıralım.
Orası alçak oldu. Daha yüksekte olmalı fotoğraflarda falan. Bak şurası olabilir.
Olur ama. Bak göstereyim mi?
Göster.
Bunlar.
Teyze sence böyle nasıl oldu? Bak Rüzgar koydu. Nasıl teyze sence? Yeri.
Ay kızım valla orası da iyi burası da iyi. Nasıl biliyorsunuz siz?
Ay teyze geç otur. Vallahi bilemedim ama çok heyecanlıyım biliyor musun? Sanırsın.
Başka neler var?
Ay neler var neler.
Ona kişilerden yiyebilir miyim?
Bunlardan mı istiyorsun?
Evet.
Hadi gel tam otur. Bir taneye. Dökme ama dikkat et. Sarı vereyim mi sana?
Sarı.
Sarı, lacivert, şampiyon, fener. Nasılmış tadı? Rüzgar teyze bunları önce bir şeye benzetti ki biz bayağı... Aa teyze. Teyze sen de al bir taneye. Bırak yesin teyze, bir tane daha yesin, bir şey olmaz. Ablasının doğum günü. Sen de ye bir tane teyze.
Yok sağ ol.
Yarın hep şey gelen giden yiyecek zaten. Sen de ye şimdiden.
Yok yavrum benim. Ben de Rüya'ya bir hediye.
Ay niye zahmet ettin teyze? Vallahi hiç gerek yoktu. Rüzgar bitirdiysen hadi gel ağzını yıkayalım.
Ben de kalkayım artık.
Tamam teyze, yine gel olur mu? Çay kahve bir şey de ikram edemedim. Rüzgar teyzenin bir yüzü düştü, bir şeye bozuldu sanki, değil mi? Buyur teyze geç. Yine gel tamam mı?
Tamam.
Demeyeyim diyorum, demeyeyim diyorum ama o kadar anlattın, gösterdin, konsepttir, Blackpink'tir, odur budur gösterdin. Bizi de bir davet etmiyorsun.
Ay dur teyze, dur dur.
O kadar hediyemi de aldım. Rüyayı da seviyorum diye gösterdim. Çok ayıp ettin bana.
Dur teyze, özür dilerim. Teyze ben düşünemedim. Eyvah, kızdırdık yaşlı teyzeyi. Rüzgar teyzeyi davet etmeyi unutmuşuz biz. Annem sen kaçıncı yiyorsun bu arada? Teyze bana kızdı, azarladı. Sen hamur gırtlak yeme peşindesin. Sence haklı mı teyze?
Dayı.
Rüzgar sence teyze haklı mı değil mi?
Haklı.
Değil mi? O kadar konuştuk yanında. Ama ben de niye çağırmadım biliyor musun? Şimdi yarın kimler gelecek? Hep çocuklar gelecek. Şimdi kızlar gelecek, erkekler gelecek. Onun kafası ses götürmüyor. Sıkılır onların yanında diye düşündüm. Ama ben onun pastasını, süslerini, hediyelerini hazırlayıp ayrıca götürecektim onu ama yine de bilemedim, ayıp ettim galiba. Ben yine de teklif edeyim. Herkes küçük minik olacak. Sen de istersen gel. Başım ağrıyor dersen de gelme teyze, sen bilirsin değil mi? Ama kırıldı galiba artık bana. Keşke ilk baştan her şeyi bütün gerçeğiyle anlatsaydım yaşlı teyzeye, tüh. Of Rüzgar, of, ben nasıl yaptım böyle bir hatayı?
Keşke ilk baştan söyleseydi. O kadar küçük varken benim orada ne işim vardı ki? Kız da doğru söylemiş. Neyse çok kızdım ona. Üzüldü de zaten. Gideyim konuşayım onunla.
Of, neden böyle bir hata yaptım ben? Aa teyze, hoş geldin.
Sana kızdığım için özür dilerim. Biraz konuştuklarınıza kulak misafiri oldum da. Sen böyle şeyleri baştan bana anlatsaydın ben zaten sana söylerdim.
Ya teyze,
O kadar miniğin arasında zaten benim ne işim var 50-60 yaşındaki kadının.
haklısın teyze, düşünemedim. Haklısın da ne bileyim bilemedim ben onu. Söylesem çağırmam gerekir, çağırsam sen rahat hissetmezsin diye düşündüm. Ama keşke senin yerine karar vermek yerine en baştan sana anlatsaydım her şeyi. Ben de özür dilerim teyze, sarılalım mı? Biz sarılacağız şimdi de seninle sarılmak isteyen başka birisi daha var. Önce ona sarıl istersen.
O zaman kimliği açığa çıkartalım mı?
Allah! Kimlik açığa çıktı.
Yarın doğum günüm Buraya!
Yaşlı teyze kılığına girip doğum gününü öğrenmiş.
Buraya! Buraya!
Buraya. Buraya benim öyle mi? Buraya benim öyle mi? Buraya gel. Yaşlı teyze kılığında.
Buraya! Buraya!
Bütün doğum günü konseptini öğrendi. Her şeyi öğrendim.